Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatımımız bu çıtı pıtı modelimiz olacak. Hemen e, çimen kısmıyla başlayalım. Bir tane zürafa yaptık. Zürafamızın içine battık. Bir tane kiprik yapıyoruz. Kipriğimizin tepesine batıyoruz tekrar. Ve tabana iniyoruz. Evet, sinek kanadımızı bu şekilde oluşturduk. Araya bir tane zürafa yapıyoruz tekrar. Ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Ara mesafesini istediğiniz sayıda koyabilirsiniz. Evet, üç tane sinek kanadımızı yaptık. Şimdi e, çiçeklerimizin ara mesafesini yapacağız. yedi tane zürafa yapacağım. Siz bu sayıyı eksiltebilir ya da artırabilirsiniz. Evet, sonra sinek kanadıyla devam ediyoruz tekrar. Bu şekilde. Evet, çiçeğimizi yapmak için yedi tane zürafa yapmıştık. Ortadaki zürafaya batıyoruz. Dördüncü zürafaya.
üç tane zürafa yapacağız. üç tane zürafamızı yaptık. Buradaki teknik e, motif yapımındaki gibi kenarlardan artırarak gideceğiz. İlk baştaki zürafaya batıyoruz ve içte tekrar batıyoruz. Kenar kısımları bizim artırma kısımlarımız. Kenara tekrar batıyoruz. dört tane zürafa oldu. Şimdi başa geçiyoruz tekrar. Kenara tekrar batıyoruz artırmak için. Zürafalarımıza batarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Kenara batıyoruz. Kenarlar beş sıra. Burada da yedi zürafa olana kadar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Son sıramız.
Evet, çiçeğimizin alt kısmını tamamlamış olduk. Şimdi sık iğne bölümlerini yapalım. En baştaki kipriğimizin tepesine batıyoruz. yedi tane zürafa vardı. Ortadaki dördüncü zürafaya batıyoruz. Köprümüzü oluşturuyoruz. Ve en baştaki zürafaya batıp bir diğer köprümüzü oluşturuyoruz. Buradaki köprümüz diğerine nazaran bir tık uzun olacak. sekiz tane sık iğne yaptık. Dokuzuncuyu köprü yaparken battığımız zürafamıza batıyoruz. Bu şekilde. Ve yine alttaki zürafadan itibaren ortaya iki tane kiprik yapıyoruz. Sonra diğer tarafın sık iğnesini dolduralım. Dokuzuncu son sık iğnemizi yaprağımızın kenar artırma kısmına batıp tamamlıyoruz.
Evet. Şimdi çiçeğimizin beyaz kiprik kısımlarını yapalım. Hemen hemen her modelde uyguladığımız minik kipriklerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet, bugünlük bu kadar. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.